Köyden gelen bitkilerle nefis bir ot kavurması tarifim var. Bu ot yöre yöre ismi değişiyor. Orada da galdirik diyorlar. Ama sizin yörelerde adına ne derler bilmiyorum. Yorumlarda mutlaka bekliyorum. Çok farklı isimleri var gerçekten. Yöre yöre değişiyor. Şimdi bu otları güzelce yıkadım. Çiçekli bir bitki, çok güzel. Çiçekleriyle beraber yendiğinde daha çok şifalı olduğunu söylüyorlar. O yüzden ayırmadan çiçeklerinden şöyle kaynar suya ve hafifçe tuz serptiğim suya ekledim ve çok güzel yumuşayıncaya dek kaynattım. Biraz sert bir sapları olduğu için lütfen özenli bir şekilde güzelce yumuşayıncaya dek kaynatın. En az 10 dakika kadar kaynatmışımdır ben. Şöyle büyük bir tane soğanı ay şeklinde, yarım ay şeklinde kabaca doğruyorum. Siz yemeklik olarak da küçük küçük doğrayabilirsiniz. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağını tavaya alıyorum. Yağı kaldıran bir bitki. Onun için çeyrek değil de yarım çay bardağı yağı aldım. Şöyle soğanlarımı kavuruyorum. Ardından köyden gelen şöyle küçük iki tane kapya biberi var. Biberleri de ince ince yemeklik olacak şekilde doğrayıp tavaya ekliyorum. Güzelce tavada hafifçe şöyle onları da soğanlarla beraber kavuruyorum. Dilerseniz bu esnada domates de kullanabilirsiniz. Şimdi süzmüş olduğum bu bitkiyi şöyle kabaca doğruyorum. Küçük veya büyük, iri nasıl isterseniz doğrayıp tavaya ekleyin. Tavada güzelce kendi suyunda şöyle bir kavrulsunlar. Diğer kalanlarını da şöyle bir doğradıktan sonra tavaya alıyorum. Ben içerisine birkaç diş sarımsak ekleyeceğim. İsterseniz hiç eklemeye de bilirsiniz. Üzerine sarımsaklı yoğurt da yapabilirsiniz. Şöyle yarım tatlı kaşığı kadar tuzunu ekliyorum. Kapağını kapattım. Daha sonradan ben sarımsaklı yoğurt değil de kendi içine sarımsak eklemeyi istedim ve 3 diş kadar sarımsağı ekleyip kavrulmasına devam ettirdim. Kapağı kapalı bir şekilde kavrulursa daha yumuşak, daha güzel olur. Kendi buharında kavrulur. Eğer ki baktınız ki istediğiniz yumuşaklığa gelmedi, şöyle yarım çay bardağı kadar suyu ekleyip o şekilde de kavurabilirsiniz. Veya bu esnada domates de üstüne ekleyebilirsiniz. Gayet güzel kendi suyunda kavruldular. Gerçekten çok lezzetli bir bitki. Deneyeceklere afiyet olsun. İsterseniz sabah kahvaltısında bol soğanlı olarak kavurarak yiyebilirsiniz. İsterseniz de akşama doğru öğünlerinizde böyle yoğurtlu olarak da tüketebilirsiniz. Hoşça kalın.